Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, arkadaşlar öyle geçerken bir slot buldum. Ee, gerçekten çok güzel. Ee, seksen bir levelim ee, ve seksen bir levelde arkadaşlar e, bu slot ezik buz satıyor arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Ee, gerçekten on dakikada on tane ezik buz aldım. Yani e, bu busun tanesi Sirius'ta e, yüz on K'dan gidiyor. yüz on K gerçekten e, iyi bir para bence. Yani on dakikada on tane buz ezik bustan. Yani on dakikada bir, e, bir M arkadaşlar. Yani bence gayet iyi. E, artı bir de çöp atıyor. Deli gibi. E, çok çöp atıyor. Loot ayarımı on K yaptım. D C flash basmamışız. D C flash'ımızı basalım arkadaşlar. E, yani bu slot çok güzel. Şaşırdım yani. Yani seksen bir level için. Hemen şöyle D C flash'ımızı da üstümüze alalım. Basalım. Arkadaşlar üzerimizde iki M yüz seksen bir K, e, yüz seksen K, yüz seksen bir K e, nakitimiz var. E, coin düşmüyor zaten levelimizden dolayı. E, bizim amacımız arkadaşlar burada dediğim gibi ezik bustan düşürmek. Bakalım bir saatte ne kadar düşüreceğiz? E, ben onu merak ettim. Ben on dakikada on tane aldım arkadaşlar. E, şöyle düşünün, bir saatte altmış tane gerçekten iyi yani. altı buçuk yedi M yani çöplerden de gelse on M. Yani şöyle diyeyim. Gidip de Delos'ta e, A B S gem kasacağına, e, orada uğraşacağına e, bu slota gelirsin. Bu slotta dediğim gibi bu ezik busu kasarsın arkadaşlar. E, satarsın, A B S gem alırsın, kırdırırsın vesaire. Yani çünkü Delos'ta da ortalama bir dakikada bir tane A B S gem atıyor arkadaşlar. E, A B S gem de Sirius serverında altmış yetmiş K arası. E, dediğim gibi bu busun değeri yüz on K arkadaşlar. Yani Bilmiyorum. Deneyelim bir saat. Bakalım görelim e, ne drop alacağız. Gerçekten ben de merak ediyorum. E, öyle geçerken bir keseyim dedim. Aa, ilk kestim mobda attı. İlk kestiğim mobda atınca beni bir böyle dedim bir denemek istiyorum yani on dakika. Hatta on dakika bile e, durmadım. sekiz dakika falandır. sekiz dakikada on adet aldım arkadaşlar. Şaşırdım. Bir saat denemek istedim ve bunun videosunu çekmek istedim. Bir saat e, bir videosunu çekelim arkadaşlar. E, şimdilik görüşmek üzere. Bakalım eğer çıkarsa e, hemen göstereceğim. Ona göre değerlendirmesini yaparız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk e, upgrade scroll'umuzu aldık, ezik olanını. Dediğim gibi yani henüz geleli e, dört dakika gözüküyor ama yani bakalım e, bir saatte ne alacağız arkadaşlar. Zaten çok kolay kesiliyor. Yani hiçbir masrafımız yok. E, ne mana masrafımız, ne hiçbir masrafımız yok. H P masrafımız, hiçbir şeyimiz yok yani. R P R masrafı bile olmayabilir arkadaşlar. Sıfır masraf. E, loot ayarımı on K yaptım arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. on K'ya ayarladım. E, çöp dağıtıyor. Yüksek otuz K'lık, kırk K'lık çöp dağıtıyor. Daha aşağısı çöp dağıtıyor. on K'lık dağıtıyor, bir K'lık dağıtıyor vesaire. O yüzden on K'ya ayarladım arkadaşlar. E, bence denenir. Yani Genie için e, çok rahat bir e, farm slotu. Dediğim gibi Genie'ye bırakıp başında da bekliyorsanız, e, çöpleri V I P game'iniz falan vesaireniz varsa şöyle göstereyim, attığı çöpleri de V I P Game'de boş arkadaşlar. E, bakalım, gerçekten çok ilgimi çekti. Evet, ikinciye attı. Hemen şöyle göstereyim. E, dediğim gibi yüz on K arkadaşlar, yani e, bence iyi yani yüz on K, yüz on, yüz K'ya satarsınız en kötüsü. Gerçekten iyi. Yani A B S Gem gidip de kasmaktansa dediğim gibi e, o da bir dakikada bir tane atıyor ortalama. Yani bir saatte altmış tane A B S Gem toplanıyor. E, kestiğiniz moba bağlı gerçi ama genelde o şekilde. Hadi en baba yüz toplasın. E, orada o kadar insanla çene yapacağına e, bence gelip de burada Genie'ye e, bırakabilirsiniz yani. Her türlü masrafını çıkarır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bir saatte göreceğiz bakalım.
Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım yarım saatin sonunda ne olacak ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Şu anda ne kadar e, zaman geçti? E, on iki on sekiz dakika oldu arkadaşlar. E, tamı tamına on sekiz dakikamız var. Oldu. E, on iki dakikamız kaldı. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, toplamda on beş tane on sekiz dakikada bir de bu kadar çöp aldık arkadaşlar. E, on beş tane ezik olandan, ezik bustan aldık. E, bence gayet iyi. Şu an görev yapıyor herhalde arkadaş. Yani denenir arkadaşlar. Bir deneyin derim. Gayet iyi yani. Ben şaşırdım. Ee, saatte elli tane upgrade scroll bıraksa ezik. Bence gayet iyi arkadaşlar. Bir de e, tabii bunun çöpü var. E, yani her türlü masrafını çıkarır. E, bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. E, ilk yarım saat bitince göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk yarım saatimiz bitmek üzere ve bitti. Ee, R P R'miz geldi. Gidelim R P R'mizi yapalım. <clears throat> İlk yarım saatte ne düşürdük arkadaşlar? Hemen onu da gösteriyorum şimdi. Şunları da keselim. Tohumumuzu atalım. Evet arkadaşlar, ilk yarım saatte yirmi iki tane upgrade scroll düşürdük. Ee, ve bu kadar çöp düşürdük arkadaşlar. Hemen R P R'mizi yapalım. iki bin yüz seksen K paramız vardı arkadaşlar. Ee, yarım saatte hemen e, gelen çöpleri de satalım isterseniz. Gördüğünüz gibi on K ve üzeri çöpler. Toplamda iki yüz doksan dört K çöplerden geldi arkadaşlar. Dilerseniz diğer yarım saatimize başlayalım. yirmi iki tane upgrade scroll aldık arkadaşlar. iki yüz doksan dört K'da para aldık. Slot'a gideyim. Slot'a gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet, slot'a geldik. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Bence dediğim gibi e, Genia Farm olarak bak hemen e, üçüncü mobda bir tane daha attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, Genia Farm'da bence bırakılır. Bence denenir. E, çünkü seksen bir level bir karakteri Atıyor yani. Gayet iyi atıyor. Ve bu ara e, D C Pre olmasına rağmen birçok slotta dediğim gibi e, düşüş var. Yani aşağı yukarı slotlar e, on M bırakıyor arkadaşlar. Bence burası denenir. E, sıfır masraf, e, Genia masrafını her türlü çıkarır diye düşünüyorum. R P R yap, yapılmasa bile ol, olur yani arkadaşlar. Yani R P R'siz bile dönülür bu e, seksen bir levelde, seksen iki levelde vesaire. Bakalım e, diğer yarım saatte ne atacak? E, toplamda bir saatte toplamda bir saatte e, ne atacağını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saatin sonuna geldik. Ee, bir saatte. Ee, ikinci yarım saatimiz pek iyi geçmedi. Toplamda otuz altı e, adet upgrade scroll kasmışız. Ee, arkadaşlar dediğim gibi Genial'a e, burayı bırakılır bence. Denenir yani. E, gayet iyi. Yani e, saatlik Genia masrafınız bir M olur. E, bu slotta e, bence e, saatte ya ortalama beş M e, net bırakır. Çünkü sıfır masraf var arkadaşlar. Hiçbir masrafımız yok. E, atıyorum işe gidiyoruz vesaire yapıyoruz falan filan. Yani beş M iyi e, saatte on saatte e, elli M yapar arkadaşlar. E, çar boşta duracağına elli M e, bence getirisi iyi. Bence denenir arkadaşlar. E, bu videomuzda bu kadardı. E, ikinci yarım saatimizde pek bir şey alamadık. E, ilk yarım saatte yirmi iki tane upgrade scroll kastık. İkinci yarım saatte e, on dört tane kasmış olduk. E, yarı yarıya düşüş var. E, ama dediğim gibi e, uzun süreli olduğu zaman e, bence karşılar arkadaşlar. Yani slotun net getirisi beş M e, çok rahat e, saatlik beş M e, getiri kazandırır. E, bence güzel beş M. E, çar dediğim gibi boşta duracağına e, beş M iyi bir şey. E, on saatte elli M yapar. yirmi saatte bir G B para yapar arkadaşlar. E, yirmi saatte de sadece bir Genia masrafınız olacağı için e, Genia'nın E, yirmi M gibi bir masrafı var. E, otuz M deyin. E, yirmi saatte yetmiş M kalır. E, boş zamanlarda denenir. Ben bırakacağım e, bugün. Bakalım ne getirecek. E, göreceğim. Size de tavsiyem bırakmanız. E, bir deneyin arkadaşlar. E, Green'de. Green e, şaşırdım yani. E, ben seksen bir levele e, upgrade scroll atacağını tahmin etmiyordum. Ama attığını gördüm. Bence deneyin. E, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, bu tarz videoların geleceğini size söyleyeyim. Yani bu tarz videolar gelmeye devam edecek. E, abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone e, ihtiyacımız var. E, abone sayısına. Videolarımız izleniyor ama abone sayımız az. Abone olursanız memnun olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.